Herkese iyi akşamlar. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün iki Kasım Çarşamba akşam yirmi iki on dokuz sularındayız. Ve bugün çok önemli bir karar vardı. Fed faiz kararını verdi. Fed'in yetmiş beş baz puan arkadaşlar faiz artışı yapacağını çoğu kişi zaten tahmin ediyordu. Fed'in de bu şekilde zaten fiyatlanması yapılmıştı. Benim de zaten beklentim yetmiş beş baz puan idi. Ve sonrasında da arkadaşlar artış oldu ama asıl önemli olan arkadaşlar burada açıklamalar, yani Powell'ın açıklamaları diye ifade etmiştik ve sonrasında arkadaşlar Powell'ın açıklamaları yani halen arkadaşlar burada faiz artışına gidebiliriz olarak gözüküyor. Ve daha en son yaptığımız analizde dün yayın yapamadık arkadaşlar ama yine de sabah yönlendirmeye çalıştım. Ve şu an baktığımızda Twitter sayfamda benim sabah söylediğim şekilde olduğu gibi arkadaşlar burada yine hemen bakalım. <clears throat> Burada bizim iki tane değerimiz vardı arkadaşlar. Onlar da hemen size göstereceğim. Evet, bin altı yüz otuzlar ve bin altı yüz yirmiler arasına ons altının gelmesini, on sekiz yetmiş beşlere doğru da arkadaşlar ons gümüşün gelmesini bekliyoruz demiştik. Sonrasında da arkadaşlar eğer biz bin altı yüz kırk yedi üzerinde bugün kalabilirsek, on dokuz kırk sekiz on dokuz elliler üzerinde de kalırsak bu bize iyi işarettir diye ifade etmiştik. Ancak bugün Fed kararından sonra da bu rakamı tutmamız gerekiyordu. Ve şu an bakın bin altı yüz altmış dokuzlara gitsek de yine Twitter sayfamızdan uyardığımız şekilde benim hep söylediğim arkadaşlar önemli bir durum vardır. E, faiz kararlarından önce arkadaşlar e, veya herhangi bir veri öncesinde arkadaşlar aldatıcı hareketler olabilir. Panik alım satım yapmayınız. Powell açıklaması daha önemli dedim. yetmiş beş baz puan faiz artılacak belli ki, açıklamalar daha önemli olacak. Frene basacak mı basmayacak mı bu anlaşılmalı demiştik. Ve şu an arkadaşlar baktığımızda halen e, Aralık sonrasında arkadaşlar belki frene basabiliriz diyorlar. Dolayısıyla burada piyasa e, ilk başta olumlu algılasa da, yani yetmiş beş zaten fiyatlandığı için yukarı doğru gitti ama piyasa tekrardan geri geldi ve benim arkadaşlar burada e, bu eski özet bin altı yüz yirmi bin altı yüz otuz arasından bir tam e, bin altı yüz otuzdan bakın burada yazıyor. bin altı yüz otuzlardan bir tepki gelmişti ama şu an arkadaşlar e, bu hareketin bir e, aldatıcı hareket olma olasılığı artıyor ve ben burada bin altı yüz kırk beşlerin altında kaldıkça düşüş trendinin devam edeceğini söylemek istiyorum. Şu anda otuz dokuzdayız. Dolayısıyla ben e, düşüş trendimi, düşüş sinyalimi e, burada değiştirmiyorum. Ons altın sinyal tablosunu örnek olarak gösterelim. bin altı yüz elli üçten beri düşüş trendimiz devam ediyor. Bugün yukarı doğru dönme ihtimalimiz artmıştı ama arkadaşlar dediğimiz gibi şu an bu şartlarda yükseliş trendinin başladığını söyleyemem ve burada da özete şunu yazalım. bin altı yüz kırk beş altında kaldıkça düşüş trendi devam eder. Bugünkü hareket güçsüz olduğunu gösterdi diye ifade edelim. bin altı yüz otuz, bin altı yüz yirmi tekrar hedef olabilir. Bu şekilde kapatırsak, yani bin altı yüz otuz sekizlerdeyiz şu an. Bu şekilde kapatırsak yeşil bölgeyi oluşturmuştuk. Bakın bu yeşil bölgede zaten bin altı yüz yirmilerden geçiyor. bin altı yüz yirmiler kırılırsa başka bir dünya olacağını da ifade etmiştik arkadaşlar burada. Ee, ilk etapta dediğimiz gibi destek burası. bin altı yüz yirmiler kırılırsa bin altı yüz ve bin beş yüz seksenlerin olduğunu ifade etmiştik. Ama öncelikle bin altı yüz yirmilere gelelim. Gerekirse o noktadan sonra zaten yayını yaparız. İnşallah sağlık durumumuz el verirse. Ee, ve direnç tarafında şu an bin altı yüz kırk beşler e, ve arkadaşlar daha üstte de bin altı yüz altmış beşler e, direnç olarak karşımıza çıkacaktır. Ve şimdi biz e, artık e, ons gümüş tarafına geçelim. Evet, ons gümüş tarafına da geçtiğimizde arkadaşlar e, sabah söylediğim o rakam on altı kırk sekiz on altı elli, çok pardon on dokuz kırk sekiz on dokuz elli seviyesiydi. Çok önemli değil. Şu an biz arkadaşlar on dokuz kırk sekiz elli seviyesinin altında bulunmaktayız. Şu an on dokuz otuz beşlerdeyiz. Dolayısıyla burada hatta bir formasyon var ama e, o formasyon illa çalışacak diye bir şey yok. Bir omuz baş formasyonu burada oluştu ve artık yirmi dolarların direncinin e, burada güçlü bir şekilde karşımıza çıktığı gözleniyor. Ve arkadaşlar e, halen düşüş trendi, bugün yükseliş trendine geçme ihtimaliniz vardı ama Powell açıklamaları sonrasında piyasalar arkadaşlar bunu satım fırsatı olarak e, gösterdi. Burada iki, iki ihtimal olabileceğinden bahsetmiştik sabah. Bu e, aldatıcı durum oluşmuş vaziyette. Fed'in yetmiş beş artıracağı zaten belliydi ama Powell'ın açıklamaları arkadaşlar biraz kötümser olarak algılandı. Bakalım kapanışa daha var bir buçuk saat. Ee, on dokuz ellilerin üzerine çıkmazsak arkadaşlar bu da düşüş trendi bence devam edecektir. Evet, on dokuz kırk beş altında diyelim. Düşüş trendi devam eder. Ee, on dokuz nokta şu an arkadaşlar iki bizim için destek olacaktır. Ben on sekiz yetmiş beşe gitmemizi bekliyorduk, bekliyordum arkadaşlar ama on sekiz doksanlardan dönmüştük. E, şu an on sekiz doksan artık destek olacak. İkinci vaziyette de on sekiz yetmiş beş yazalım. Dirençte ise on dokuz otuz, on dokuz kırk beş veya elli seviyesini yazabiliriz. Bu şekilde e, Özetleyelim, çok fazla uzatmaya gerek yok. Gram altın, gram altında da arkadaşlar e, ne demiştik? dokuz yüz seksen üç altında kaldıkça düşüş trendi devam eder demiştik. Dün dokuz yüz seksen altılarda e, kapattık ama bugünkü duruma bakmamız gerektiği için ben e, teknik analiz sistemde ben buna bakarım. Bugün yine dokuz yüz doksan sekizlere kadar gitsek de yine dokuz yüz seksen üçlerin altındayız. Dolayısıyla burada düşüş trendi de devam ediyor diye sizlere ifade edebilirim. Ve dokuz yüz yetmiş üçler benim hedefimdi. dokuz yüz yetmiş üç yetmiş beşler. Şu an yetmiş beşler e, tekrardan e, destek e, olarak çalışabilir. yetmiş beş yetmiş arası şu an e, hedef bölgesi olabilir. E, bin altı yüz yirmi bin altı yüz otuzlara doğru gidersek. E, gümüşe, gümüş grama bakarsak burada da arkadaşlar on bir elli altında kaldıkça düşüş trendi devam eder demiştik. Şu an arkadaşlar e, baktığımda on bir altmışlar civarında bir bölge benim için önemli. E, güncel duruma baktığımda on bir altmışların altında kaldığım sürece ben burada düşüş trendi devam edeceğini düşünüyorum. Yine bugün yukarılara doğru iğne atsak da on iki T L bile görüldü bugün. Ama yine de ben yükseliş trendinin başladığını düşünmüyorum. on bir altmış altında kaldıkça düşüş trendi devam eder. Hedef on bir on beş on bir yirmi beş arası demiştik. E, iki gün önce on bir otuzlara kadar geldik. Biraz benim beklentimin üzerinden dönmüştü. Bakalım şimdi tekrardan on bir otuzlar on bir yirmi beşlere doğru devam edecek mi? Bunu gözlemleyeceğiz. Bu demin söylediğim e, arkadaşlar ons altın ons gümüş grafiğine bağlı. Biz burada on dokuz ellinin altında kalırsak muhtemelen bu on bir yirmi beş on bir on beş arasında şu sarı bölgeye doğru gidebilir. Belki şu sarı bölgeyi artık şöyle kaydırabiliriz. Alt tabanda on bir yirmi on bir otuz arasında bir bölge olarak gözüküyor bu hedef bölgesi. E, ons altında da yine söylediğim gibi bin altı yüz kırk beşlerin altında kaldıkça orada da dokuz yüz yetmiş yetmiş beş arasına gitmesini beklemek gerekiyor diye düşünüyorum. Evet, dolar T L'de arkadaşlar durum stabil. Dolar endeksine bakalım. Dolar endeksine baktığımızda arkadaşlar günlük bazda evet doğru. Burada da durum stabil. on yıllıklara bakalım. on yıllıklara baktığımızda arkadaşlar hafif bir yukarı hareket var gibi ama e, yani yatay diyebiliriz. Peki borsaya bakalım. Şimdi borsa arkadaşlar benim e, tekrardan yükseliş trendine başladık demiştik. Hedef e, üç bin dokuz yüz elli üzerinde de kalırsak dün, dün içindi bu arkadaşlar. Dün yayın yapmadığımız için. Perçinlenir ve hedef dört bin yüz yirmi olur demiştik. dört bin yüz e, seviyesine kadar geldik. Şu an arkadaşlar yarın kritik. Biz burada artık dört bin yüz yirmilerin de hatta üzerine çıkıp daha üst noktalara dört bin üç yüz dört bin dört yüzler bile olabilir. O noktaya mı gideceğiz yoksa arkadaşlar bakın şurada ben şimdiden rengini belirtiyorum. Bakın mor çizgiyle belirttiğim trend desteği bizim için önemli olacak. Yarın da arkadaşlar dört bin altmış dört bin ellilerden geçiyor. Hadi bilemediniz dört bin kırklar olsun. dört bin kırkların dört bin otuz beşlerin altında bir kapanış gelirse borsada düşüş trendi arkadaşlar başlar ve bu noktada üç bin sekiz yüzler üç bin yedi yüzler arasında gelmesini beklediğim E, şuradaki hareket gelmemişti. Bu sefer gecikmeli olarak gelebilir. Buna dikkat etmek gerekiyor. Yarın borsada önemli bir gün olarak ben değerlendiriyorum. Lütfen buna dikkat edelim. E, borsada yükseliş trendi devam ediyor. E, tekrar başlamıştı ama devam etmesi için dört bin kırk e, seviyesinin üzerinde kalmamız gerekiyor. Bitcoin. Bitcoin'de arkadaşlar e, şu trend çizgisini takip etmemiz gerekiyor. yirmi bin üzerinde kaldıkça Bitcoin'de ümitler devam eder. Çünkü bu sarı kanalın içerisinden çıkmıştık, kurtulmuştuk. Dolayısıyla pembe çizginin üzerinde kaldıkça önce yirmi bir bin sonrasında da yirmi iki bin hedefi halen devam etmekte. Brent petrol. Brent petrole geldiğimizde ise arkadaşlar burada da e, yine çok önemli bir çizgi olan bu pembe desteğe bakacağız demiştik. Kısa vadede de arkadaşlar e, yine e, doksan birler bizim için önemliydi. doksan nokta sekizlerden bakın döndü ve şu an e, orada bir gap'li bir açılışla beraber doksan altılara kadar geldi. Yani bu hareketler normal değil. Bakın hareketli biz çizmişiz. E, yani gerçekten e, birebir oturmuş ve benim burada çizdiğim siyah e, senaryo tamamen oturmuş. Bakalım bunun devamı gelecek mi? E, yani ileride arkadaşlar orta vadede yüz üç ve yüz yedilere kadar gidebilir teknik olarak baktığımızda ama, ama buna Amerika izin verir mi? Şurada arkadaşlar bir frene e, bastırır diye düşünüyorum. Yani şu an yüz sekizler biraz e, uzak arkadaşlar. Onu söylemek istiyorum. E, yüz ikilere giderse yani bence iyi bir nokta, e, bir miktar kar alınmalı diye düşünüyorum. Burada çok fazla çizgi kalmış eskiden gelenler. E, herhalde başka zaman istediğim çizgiler gelmiyor. Bazen de eskiden. E, burada arkadaşlar dediğim gibi e, şu pembe çizgi üzerinde kaldıkça, hatta onun rengini değiştirelim. Farklı olsun. Evet, lacivert çizgi üzerinde kaldıkça burada şu hedefi belki biraz e, arkadaşlar e, uzakta tutalım. Biz burada e, doksan dört e, üzerinde kaldıkça hedef e, yüz iki diyelim. Önce doksan yedi ve yüz iki diyelim. Peki arkadaşlar burada durumu özetlemiş olduk. Bir de sözlü olarak hepsini özetleyelim. Burada arkadaşlar son durumu da bakalım, şu an değişmiş bile olabilir piyasalar. Evet, bin altı yüz otuz dokuzlardayız ons altında. Yani bin altı yüz kırk beşin altında kalmak e, piyasa burada korkuyor demek arkadaşlar halen. E, Merkez Bankası altın düşürüyor mudur bilmiyorum. Yani bunlara müdahale ediyorlar mıdır etmiyorlar mıdır ona bilemem. Ama biz burada arkadaşlar piyasanın halen korktuğunu söyleyebiliriz. Ayrıca başka bir açıdan bakarsak A B D e, vadeli piyasasını incelediğimizde burada çok sert bir düşüş var. E, bakarsanız bakın beş dakikalık grafikte inanılmaz bir düşüş var. üç bin dokuz yüzlerden neredeyse üç bin yedi yüz yetmişlere gelmiş. Ben yayın yaparken bile düşmeye devam ediyor. Bunun da yansımaları borsaya olacaktır. O yüzden yarın dikkatli olmanızı ısrarla önermek durumdayım. Bakın buradaki trendde e, saatlik grafikte kırılmış vaziyette. E, toparlar mı toparlamaz mı bunu göreceğiz. E, evet arkadaşlar, burada da günlük bazdaki grafiği görüyorsunuz. Burada da trend kırılmış vaziyette. Günlük bazda da sat konumuna geçmiş vaziyette. Burada benim dip olarak gördüğüm üç bin iki yüz ile üç bin beş yüz arası, üç bin dört yüz üç bin beş yüz arası bir bölge vardı. E, oralardan yani dip yapar mı bunu e, izleyeceğiz. Kısacası arkadaşlar e, Fed'in e, yani daha doğrusu Powell'ın açıklamaları arkadaşlar burada piyasalar tarafından olumlu algılanmadı ve şu an aşağı doğru baskı oluşmuş vaziyette. Yarın inşallah tekrar görüşmek üzere. İyi akşamlar, hoşça kalın.